İstanbul Ticaret Odası Meclisi İstanbul İş Alemini temsilen bugün olağanüstü toplandı ve biraz sonra değerli Yönetim Kurulu Başkanım İbrahim Çağlar Bey ile beraber okuyacağımız bildiriyi onayladı ve bunu bu vesileyle kamuoyuyla paylaşmak istiyoruz. Dün akşam Türkiye Cumhuriyeti devletimiz büyük bir felaketi atlattı. Demokrasiyi alçakça hedef alan bir darbe girişimi halkımızın, güvenlik güçlerimizin, siyasetçilerimizin topyekün birlik olması ve sağduyusuyla önlendi. Devlet düşmanlarına hak ettikleri cevap verildi. Bizler bu karanlık tabloyu ülkemize yaşatanlar karşısında susmadık. Halka zulmederek kendi senaryolarını dayatmaya, kendi kirli politikalarını hayata geçirmeye çalışanlara gerekli cevap verilmiştir. Kuşkusuz ki hak ettikleri, hak ettikleri ceza da en kısa zamanda verilecektir. Darbe sevdalılarının hevesleri milli birlik ve beraberlik selinde boğulmuştur. Hayırlı olsun. Demokrasi zaferimiz kutlu olsun. Bugün olduğu gibi yarın da bu karanlık senaryolara hep beraber fırsat vermeyeceğiz. Türkiye Cumhuriyeti hiçbir karanlık odağın üzerimizde karanlık planları olan hiçbir ülkenin kukla, kuklası değildir, olmayacaktır.
Bu karanlık senaryonun planlayıcıları her kim ve kimlerse Türkiye Cumhuriyeti'ne ve milletimize tuzak kurmaktan artık vazgeçmelidirler. Yapılan her askeri darbe, verilen her muhtıra ekonomik refahın katilidir. Demokrasinin katilidir. Milletin ve devletin bekası adına koskoca bir kayıptır. İş alemi olarak da biz milletimizle beraberiz, devletimizin ve hükümetimizin yanındayız. Türkiye'yi seçilmiş bir hükümet yönetmektedir. Ve hiç kimsenin gücü milletin oylarıyla göreve gelen Sayın Cumhurbaşkanı'nı milli iradenin tecellisi olan hükümeti de görevden almaya yetmez. Bu zor anlarda gösterdiği yüksek liderlikle Sayın Cumhurbaşkanımız ve Sayın Başbakanımız bu süreçte en büyük gücümüz olmuştur. Onların bu akşam ay yıldızlı bayraklarla sokağa çıkma çağrılarına biz de bayraklarımızla katılacağız. Meydanlara, demokrasiye ve ülkemize sahip çıkmaya kararlıyız. Bugün daha güçlüyüz, daha inançlıyız. Kamuoyuna saygıyla duyurulur.